Ki demiş. Donate'i yarım kalmış. Liverpool'lu genç. otuz yaşındaki öğretim görevlisi kardeşim. Bir daha uzununu yazarsan, yani donate atmasan da bilmiyorum nasıl yapacağız. Ayaz yirmi yedi Prime'larımıza katılmış. Katsuhira sıfır altıncı ayını T R B yenilemiş. Erkentli ikinci ayını T R B yenilemiş. Bitti arkadaşlar. M S S T K üç lira almış. Ben sürekli olamıyorum. Videoyu izle diye dün abone oldum. Bu da üçüncü donate sırf izle diye demiş. <laughs> Ha, Ultima Online. Bak size Ultima Online göstereyim. Hani video izlemeyeceğim ama. Hey be. Şimdi buna bakıp böyle bazı pipiler şey yapıyor. Bu ne lan, oyun mu lan bu? Evet, videoya geçiyorum.
Selamlar abi, şunu şöyle koyayım.
Oo.
Koyuyoruz.
Hayda.
Bitrate hala düzelmedi mi?
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz muhtemelen.
Yemekle aran nasıl? Öyle başlayalım.
Mükemmel.
Çok iyi.
En sevdiğim şey.
Yemekle aran nasıl?
İyi, güzel. Et yemiyorum. Yani et koyacaksın önüme yiyemem.
Vejetaryen mısın?
Aynen.
Ama kıyma yiyorum, kırmızı et yiyorum, pilav yiyorum, yulaf ezmesi yiyorum. İşte meyve
otuz yaşında öğretim görevlisi olmaz, bırakın bu kolpayı yazmış. Ne demek olmaz lan otuz yaşında öğretim görevlisi? Nasıl olmuyormuş? Kaç olmaz? Sana kaç lazım?
Yiyorum. Şu an biraz rahat bir dönemdeyim.
Ha bu rahat mı? Mesela pizza?
Yani çok fazla yemiyorum.
Klasik öyle badici gibi yemem ben yani. Normal kahvaltımı yaparım. Türk tipi kahvaltı. Öğlen de dışarıdan bir yerden nereden söylersek söyleriz. Hamburger.
Kim biri vejetaryenim mi dedi?
Pilav yiyorum.
Yani et koyacaksın.
En sevdiğim şey.
Dur video odaklanacağım.
Yemekle aran nasıl?
İyi, güzel. Et yemiyorum. Yani et koyacaksın önüme yiyemem.
Hayda.
Vejetaryen mısın?
Aynen.
Ama kıyma yiyorum, kırmızı et yiyorum, pilav yiyorum, yulaf ezmesi yiyorum, işte meyve yiyorum. Şu an biraz rahat bir dönemdeyim.
Ha bu rahat mı? Mesela pizza?
Yani çok fazla yemiyorum.
Klasik öyle badici gibi yemem ben yani. Normal kahvaltımı yaparım. Türk tipi kahvaltı. <laughs> Öğlen de dışarıdan bir yerden nereden söylersek söyleriz. Hamburger olur, pizza olur, makarna olur.
Dürümler, dönerler.
Hiç tatlıyla mesela aram yok. Para versen yemem.
Şunu anlamıyorum ya.
Yani bana şuraya baklava getir.
Ha.
Öte yandan da solucan getir. Solucanı tercih etme olasılığım daha yüksektir.
Nasıl tatlıyla aranız yok abi? Benim çok var.
<laughs> Açıkça söyleyeyim. Hmm.
Oho yarasın.
Hmm. Bu bayağı iyiymiş.
Hmm.
Şimdi abi şöyle yapacağız. Ben sana sporcuların yemekten kaçıracağı sağlıksız, pis, kilo aldıran lanet yiyecekler getireceğim
Anlamıyorum abi ya. Tatlıyla arası nasıl olmaz bir insanın ya?
<laughs> Getir kardeşim, bedava olsun, getir.
buraya. Evet.
<laughs>
Ne getirsek yer misin mesela?
Tövbe de lan.
Hayır.
<laughs> Allah Allah. Soğuk.
Hadi yap geri sayım, açıyorum.
üç, iki, bir. Buyurun efendim. Afiyet, bal, şeker olsun.
Börek.
Abi bu ne ya?
Ah. Ah.
Ulan o nasıl bir börek Burak ya? Bir buçuk gram börek getirmişsiniz adama.
Börek.
Kol böreği.
Börek. Oğlum ben gelirken burada yediğiniz börekler lan bu. Gördüm, Karaköy kutusunu gördüm. Ben böyle gelirken orada hep beraber toplanmış çatalla yediğiniz şeyler değil mi lan bu?
Devamını yemişler.
Börek. Ve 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 ve. Evet, bunu kıymalı olduğu için yemeyeceğim. Yoksa yerdim. Sabah peynirli börek yedim. Bunu buradan.
Abi niye peynirli almadık ya?
Bunu buradan.
Bir şey söyleyeceğim.
Az önceki adam vejetaryandı. Bu abla da mı vejetaryen? Anlamadım. Niye kimse kıyma yemiyor oğlum? Sporcusunuz siz ya.
Aldı.
Ha bunu her türlü yerim ya, bunda bir şey yok.
Valla. Abi ama dur. yetmiş beş kalori.
Şu kadarcık.
Yiyorum.
Troll ne dedi?
Bilirsin ama kaç kalori olduğunu söylemedim daha derken.
İkisi kardeşler.
Zararlı değil abi ya, bunu yeriz ya.
Ha.
Kıyma var içerisinde, protein ya, ayıp ediyorsun.
Ha, kalori hesabı yapıyorlar ya. Koymaz onları ya. Bu adam oturduğu yerden kalori yakıyordur oğlum. Kaslara bak.
Bismillah.
Artı yetmiş beş kalori yazdık.
Güzelmiş baba bu.
Güzel. Oraya güzel yerden aldık yani.
Ulan ben dört porsiyon oturup yiyorum.
Kiloyu sadece e, böyle hafif yağlandığım zaman genelde börekten alırdım. Bazen şöyle hani iki üç iki üç kahvaltıda e, börek yiyesim geliyordu.
Laf arasında
iki üç kahvaltıda börek yiyesi geliyordu ve hafif kilo aldığını fark edip durduruyordu. Ben ölmüşüm oğlum. Benim beni gömün lan bir ay sonra. Gerçekten gömün. Çünkü benim yani hani şeyi anlamıyorum ha bak, insanlar sabah kalkıyor. Hamur bile olsa yiyor. Ben üç kilo iki kilo yiyorum orada. Aradan iki saat geçiyor. Gene böyle iğrenç bir şey yiyorum, fast food falan. Aradan iki saat üç saat geçiyor. Oturuyorum ne bileyim. Halley yersin değil mi? Bak dün onu kendimde fark ettim. Halley yersin değil mi? Yuvarlak. Halley. Lüp atarsın. Ben şoktan böyle büyüğünü alıyorum. Bir günde bitiriyorum onu. Bu adamlar lokma hesabı yapıyor ya. Ben öleceğim galiba.
yetmiş beş kalori abi, ben yürüyerek yakarım yetmiş beş kaloriyi ya.
Ne kadar çalışman gerekiyor şu an bunu yakmak için?
Ya abi tam net bir şey söylemek tabii yanlış olur da yetmiş beş kalori benim için yani çok az. Yani çünkü vücudundaki kas kütlesi arttıkça bazal metabolizma...
Hayır, bu mantığa göre benim gerçekten obeze doğru gidiyorum gerçekten ama gerçekten şu iki yüz kilo falan olmam lazım.
Hızın artıyor. Yani yattığın yerden yaktığın kalori.
Şöyle ufak bir ara veriyoruz.
Ben bunu yiyorum o zaman.
Sen ye. Sen ye.
Onu göm.
Çağkan, ufak bir bilek güreşi yarışması yapacağız seninle.
üç, iki, bir. Aman. Vay.
Abi.
Ciddi misin?
Bence Burki utanmasın diye ama. O yüzden zaten.
Adam kendi kendine yenildi lan.
Kahvehane masa örtüsü la bu.
Abi işte abi,
Kurumsal bir kanal değil misiniz siz ya? Genç adamlarsınız. Bu masa örtüsünün ne alakası var sizle?
Abi ama onlar işte vurgu ki çok güzel falan de masa örtüsüne.
İyi tamam. Evet tamam. Kayıttayken derim. Kayıt, kayıtta değil.
Kayıttayız.
Ha öyle mi? çok güzel masa örtüsü ya.
Evet abi, pis, Pis boğazım. benim, benim tanımım o.
Vallahi hiç bu kadar güzel masa örtüsünü.
Ben
<laughs> Ne güzel böyle kareli kareli adamı kör ediyor.
pis boğazım. Sınırım yok. Öf.
Dın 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 dın.
Hazır mıyız abi?
Alırız.
Abi yaşadın yaşadın.
Öyle mi?
Vallahi müthiş bir şey var onun içinde.
Allah Allah.
Burada böyle pis bir gülme aldım senden.
Hala başta oyun artık ya falan diyor herif ya. Amına koyayım, laftan anlamıyor adam.
Aa.
Oh, oh be.
Hadi bakalım.
Dondurma nerede abi?
Kaç tane baklava yiyorsunuz? Böyle denk geldiğiniz zaman. Kaç tane yiyorsunuz şundan? Çok merak ediyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim. Nerenin baklavası bu?
Gerçekten delikanlı gibi söylüyorum.
<laughs> Ona göre.
Bu Karaköy Güllüoğlu.
Karaköy gerçekten mi?
Evet.
Çok güzel baklava severim. Hatta yabancı arkadaşlarıma vesaire e, Türkiye'yi anlattığım zaman baklava yedim sen.
üç dört. Hiçbir zaman üç dört baklava yiyip bıkar, bıkarmadım lan, bırakmadım. Tamam, hepiniz öküzsünüz işte. Hepiniz öküzsünüz abi. Ben de öküzüm. Ben çünkü böyle baklava buldum mu yiyorum abi, ne bileyim dokuz tane, on tane, on bir tane, on iki tane. Daha fazla da yerim bu arada da.
Sen Turkish baklava. Yediriyorum sonra bu diyorlar. Hayat bu tatlı budur diyorlar yani. Herkes yurt dışından. Ee, çok güzel.
Yurt dışında birçok kişi bunu bu kadar Aşırı derecede
da canım çekmiyor arkadaşlar.
Abi, e, yani Sizin hatırınıza şunun yarısını anca yiyebilirim.
şerbetli buluyor, şekerli buluyor.
Hmm. Hmm.
Kaloriye bak, fırladı.
Iyiymiş.
Oh canım çekti lan.
Niye?
üç yüz kalori abi.
Antrenmana gideriz buradan artık.
E hesaplayın. on çarpı üç yüz. on yiyenler.
Hiç pişmanlık duymuyor musun?
Yok abi, sıfır.
Elle. Çatal olmaz. Bunu böyle önce burasını mı yiyeyim? Öyle bir şey
Ben de öyle yiyorum lan, öncesini yiyorum.
Bak bak.
Yok, altı damağına gelmesi.
Bak. Ha.
Abi geldiğine pişman mısın?
<laughs> Beleş yemek.
Bunu yerken kaloriden birazcık e, feragat etmek için üst katmanını Sadece alt şerbeti çekmiş olan kısmını ama alamıyorum.
Mümkün değil.
Gerek yok, boşuna yufka niye yiyeyim?
Sonra hiçbir şeyin önemi yok. <laughs> Yani o benim
Niye yufka yiyeyim dedi. Bıraktı onu orada.
En son ne zaman mesela baklava yedin?
Abi helal olsun işte. Normalde olması gereken bu ya.
Geçen sene falan olabilir yani. Ki yıl sonundayız abi.
Şimdi yanımızdaki arkadaşımızı alıp seninle bilek güreşi yapmak istiyorum.
Gel lan, yok oğlum benim bilek güreşim çok zayıftır. Valla. Gel.
Böyle bir topa girilir mi arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi insani yardım kampanyamız için.
Okuyacağım donate'leri.
Sevgili Anıl dünyanın her yerinde Açlıktan ölüyor.
elli T L gelmiş, gördüm, okuyacağım.
Anıl da bizim marka yüzümüz bu. Hazır. Oğlum yürek var lan sende.
Böyle yapayım mı?
Sen de yürek. <laughs> Senin bakışın yeter lan. iki, üç.
iki, üç.
Şu an benimle dalga geçiyor.
Baklava getir.
Yavaş modun ayarı iyi, az bile belki de.
Gel gel.
Ben ben yok.
Acil yuva arıyoruz. Çocuklarla iletişimi çok iyi. <laughs> Gerçekten.
Gücü uygulayınca herif öne geldi.
Eğer sahiplenecek temiz yürekler arıyoruz bu çocuğun.
Ay sınırsız.
Buyurun efendim, afiyet olsun.
Hamburger.
Değil mi? Bu ne lan?
Merak ediyorum. Bu ne lan? Paranız buna mı yetti oğlum? Çeyrek ne? Şöyle birinizin ısırdığı yeri kestiniz. Yemediğiniz yemekleri mi getiriyorsunuz lan bana?
Yani şunun içinden böyle bir şey çıkacak zannediyorum. Plastik tabakta bir şey çıktı. Şöyle e, ya hiç özenmiyorum. Hamburger bayağıdır yemiyorum ya.
Nasıl ya?
Bunun geri kalan dörtte üçünü getir göreceğim lan.
Ben iki günde bir yiyorum. Her gün yiyorum.
Var mı dörtte üçü?
Getirirsem ne olacak?
Nasıl yaşıyorsunuz?
Şunu te tek lokmada yemeye çalışırım. <laughs> Ana.
Biz yapar mıyız öyle şey ya?
Vay be, günahınızı aldım.
Öf, geldi, tamı geldi.
Hakikaten, hakikaten yapmazsınız. Tamam yiyorum lan.
Bravo!
Ben hamburger hastasıyım bu arada.
Burger severim ama zincir burgerleri o kadar sevmem. Ee, abi ben bunu yememeyi tercih ediyorum.
Yediğiniz zaman burgercı mısınız, Mac'ci misiniz?
Gerçekten yani çok aç olsam da şu an yemezdim o derece.
Yazın bakayım.
Evet. Yiyor muyuz? <laughs> Gerçekten.
Ben zorlamıyorum. Ben bir şey demiyorum.
Yani şu an evet bunu çok güzel yerim ama e, içinde soğan ve buradan derse gideceğim için soğan yemeyeceğim için yiyemeyeceğim.
İkisinin de kafası çok farklı ama.
He, soğanları ben çıkarayım falan <laughs> diyormuş yok yok.
Yok.
Şaka yaptım.
Yemiyorum ama güzel kokuyor.
Fazla kalori almak istiyorum diyorsan içeride
Hı hı.
Hangisi yakınsa.
Whopper'ın kalanları var.
Yani yemeyeyim.
Hiç girmeyelim o topa.
Tadı güzel değil.
Kesinlikle Burger King diyen var.
Tamam.
Yerim yoksa.
altı yüz kalori abi bu yediğin şey.
Ben şu anda bir yüz ellisini yedim. Diğer yüz elli de bitti. üç yüz.
üç yüz kalorilik şey yedin. Hiç pişman mısın abi?
Hı. Manyak mısın? Ne oğlum? Bedava gelmiş. Niye pişmanım lan? Hı.
Vay abi hepsini yedin hakikaten ya.
Acıktık be ya.
Afiyet olsun.
Vallahi afiyet olsun.
Yiyeceğim mi benim mi?
Kokuyor böyle buradan bir beni ye diye bağırıyor ama bak yemedim.
Bir, iki,
Hazır mısın?
İyi, iyi.
üç.
Bizim
Hadi.
Ama bir şey diyeceğim. Biraz güç vermen lazım.
yenemez canım.
Bu değilsin.
Herkes tam güç ya.
Ver ver. Bence değil.
Ayıp lan, insan yenilir ulan.
Tamam, ben kazandım.
Ben kazandım diyor. <laughs>
Ben kazandım. Daha da yapmam.
Ha, günde beş litre içtiğim şey şimdi. Hadi bakayım buna ne yorum yapacaksın?
Açayım mı? Geliyor tepkim. Bu ne lan?
Hadi bakalım.
Aa, kola mı bu abi?
Oo, bu ne?
Bu arada adam hala sıfır kalori oğlum. Hiçbir şey yiyip içmedi ya.
Dünya üzerindeki en zararlı içecek.
Sor, söyleme. Direkt içeceğim. Elinden ölüm olsa içerim Burak.
İç iç. İç abi.
Hmm. Kola.
Ve geri kapattı.
Abi inanılmaz ya. Direkt irade adam.
Kola, tatlı kola.
O ne kadar şeker la, bunu nasıl içiyorlar ya?
Allah Allah ya. beş ne lan?
Abi ben eskiden çaya
beş ya kalorisi.
Biliyor musun? üç şeker.
üç şeker, dokuz on atan var lan, on iki atan var.
Doluyor zaten <laughs> çay bardağı.
Yani
Şerbet şey gibi.
Neden?
Çünkü baklava yedim biraz önce.
Aa, Ama baklavayla kola
Mükemmel.
Yok abi ben ben hiçbir zaman sporcu olamam ya.
O tatlı, o güzel lezzet şu an ağzımda yani onu onu bozmak istemiyorum kolayla.
Spor kafası bana.
<laughs> Böyle falan olacak.
Abi gitti.
Vay, kola içtim.
Bir aylık, bir aylık sporun gitti ya.
Lan oğlum sen spor öyle bir şey mi zannediyorsun ya?
Öyle
Ha? Sen böyle Mario'da kazanılan paralar gibi falan mı zannediyorsun ha? Yani
Bak yeter ki spor yapın, beslenmeyi boş verin diyorsun ya. Tamam hiç spor yapmamaktan yine her türlü iyidir de ama doğru bir yorum değil o.
Bir anda ilk düştüğün an bütün altınların gidiyor filan.
Ama evet normalde böyle pis boğaz yiyip de benim gibi yaşayıp bir de spor yapmamak daha zararlı tabii yani. spor yapsam ya da yapsa insan.
O Anıl, o Anıl var ya Anıl. Oğlum bak. Biz mayo giymiyoruz diye yapıyorsunuz değil mi lan bunları? Ha? Beğenmediniz tepkilerimi.
Yani bunu kaç kalori?
Ama ben spor yapmadım değil ki oğlum. Ben hep spor yaptım hayatımda da.
yüz kırk kalori.
Devamlılığı yok bende.
Tabii daha az.
Gaza geliyorum, güzel besleniyorum, yapıyorum, şekilleniyorum falan.
Ama bu arada şöyle bir şey var, kalori ne kadar az gibi gözükse de şeker fazla. Aa, Ben bunu hep içeyim.
Onu on beş kilo geri alıp gömülüyorum böyle.
Olay. Kalorinin nereden geldiği de çok önemli. Yani sen o yüz kırk kaloriyi bir sağlıklı protein, sağlıklı yağdan da alabilirsin, şekerden de alabilirsin.
Evet.
Ee, ileriyi düşünmek lazım. Ya bedenimize her gün iyi bakacağız. Bu sonuçta bu vücut.
İşte şu kafa çok önemli ya.
gelmişiz bu dünyaya, Tamam mı? Her gün iyi bakacaksın. Millet hasta oluyor, kanser oluyor vesaire.
Çok doğru abi.
Ee, Çok da şey değiliz yani. Ee,
Harbi bedenimizden daha önemli bir şey yok ve kaçımız ne kadar bedenimize bakıyoruz. Ben bakmıyorum işte. Kara cahillik.
Hastalığa yakalanabiliriz. Dolayısıyla her gün iyi bakmak daha garanti.
Şimdi abi yemeğimizi yedik. İçeceğimizi içtik. Tatlımızı yedik. Artık son bir aperatifle kapatıyoruz bölümümüzü.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay. Jelibon.
Bu ne lan? Ha, ya bunu yok hiç sevmem.
Nasıl ya?
Bu mesela bana böyle plastik gibi geliyor yani.
beş kaloride kaldı ya.
Tamam, plastik bir şey yani.
Çoktan bitirmiştim o tabağı.
Jelibonlar abi bunlar. Derken başladık direkt yani. Direkt.
Ne, kaç kalori varmış burada? Şimdi baktın mı, tarttın mı?
Küçüklerinde elli, büyüklerinde ortalama yüz diyebiliriz. Şimdi abi,
Aleykümselam, Azerbaycan'a selamlar o zaman.
Bir tanesi.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
elli kalori az lan ona.
Abi, Abi bu obezite tabii olur yani.
Daha fazladır o ya.
Bu arada bir bilgi, Avrupa'nın en yüksek kalori tüketen toplumu biziz. Ortalama üç bin yedi yüz kalori yiyormuşuz abi.
Hayvan gibiyiz hepimiz. Ha gene yemedi.
Olmaz. Yapamam.
Yani yemeyeceğim bir şey getirin bana burada. <laughs> Aç açına oturtuyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim, bunu niye yemiyorsun?
Çok şey bir şey bu. Pis bir şey yani gerçekten.
İnanılmaz ya.
Burak oğlum şu masayı sabitleyin lan.
Ya yenmesi de çok zor ha.
Efendim?
Yenmesi de çok zor.
<laughs> bin yetmiş bir kaloriye çıktı bile.
Şundan bir tane yiyeyim ya.
Abi pişman oldun mu geldiğine?
Yok abi. Pişman olmadım. Sizle beraber olmak çok daha kıymetli tabii ki.
You are lamb.
Hepsini yerim. Whopper'ı da yerim anasını satayım. Ama ama yani gerçekten sürpriz olmuş.
yedi bin kalori bir kiloya tekabül ediyor.
<laughs> Güzel oldu. Yani elli kalori olduğunu duyunca ayrı bir tabii şok oldum.
Bu son olsun.
Bu son. Tamam. İki tane ee, küçükten yedik. Bir tane şimdi büyükten yedik. yüz, iki yüz kalori. iki yüz kalori bu şekilde almış olduk.
Ya sekiz bin olsun tamam işte.
Sen aşırı
Apur apur götürüyor
Oğlum ya Allah Allah.
sevimli bir şeysin yani, öyle tarif edilecek gibi değil.
Allah Allah.
Kedi canım senin.
Bir kilo yakabilmek için ortalama yedi bin dört yüz kalori yakmak, günlük olarak ekstra bin kalori yakmak haftalık bir kiloya denk geliyor. yedi bin dört yüz kalori abi. yedi bin dört yüz kalori. Her boku biliyorsunuz da doğru bilseniz içim yanmayacak amına koyayım. yedi bin dört yüz kalori. Bekleyin daha bakacağım. yedi bin iki yüz kalori bir kiloya tekabül etmedir. Ah, ne oldu lan? Para mı geldi? Üf. Oo. Kızıl elli lira yollamış. Selamlar abi. Bayağıdır YouTube'dan izliyordum ama burası ilk oldu. Karakterin, düşüncen, tarzın demiş kalmış. Ee, Kızıl yüz lira yollamış. Oyun geç diyenlere inat. Bikini zenci abileri Aslan abi. <laughs> Bikinili zenci ne lan? O iş öyle değil. Tamam öyle değil. Siz bilin, ben kendi doğrum bileyim. Kapat konuyu, boş ver. Sen doğrusunu biliyorsun. Ben bilmiyorum. Ben yanlış öğrenmişim. Sen doğrusuyla takıl. Oyun geç diyenlere inat. Bikini zenci abileri Aslan abi. Bik- bikini zenci mi var? Mim mi şu an? Ha, Ric- Ricardo'yu diyor. Medcezir yedinci ayını Prime'le yayınlamış. You are loved yazmış. Emir Uzunlar üç lira yollamış. Abi iyi akşamlar. Saruhan'a tekrardan başlayacak mısın? <laughs> Liverpool'lu genç ihtiyar on lira yollamış. otuz yaşında öğretim görevlisi bal gibi de olur. Biliyoruz <laughs> ama olacağını. Hıyarın biri işte. otuz yaşında öğretim görevlisi mi olur? Öğretim görevlisi dediğin dört yaşında başlar dokuz yaşına kadar. Teşekkür ederim onların için. İrekan yedinci ayını T R bir ile yayınlamış. Ali Arda yirmi lira yollamış. Yayınlar abi demiş. Mistika üç lira yollamış. Ben sürekli olamıyorum. Si videoyu izle diye dün abone oldum. Bu da üçüncü donate'im, sırf izle diye demiş. Hala inatla geliyor. Bu arada Kızıl teşekkür ederim yüz elli lira donate için.
Barış abi. <laughs> Durduramıyoruz.
Ya benim stüdyonun dışında benim arkadaşlar vardı. İki kişi bekliyordu. Onlara da onlara da bir <laughs>
Onları tek tek.
Ee, yeter Anıl, alalım istersen. Çünkü Barış abi yiyecek yani hepsini. Normal günlük hayatında yiyor musun abi şeker?
Tabii lan sürekli her gün kolalı jelibon yutuyorum.
Hadi bakalım.
Yok normalde yemem. Siz getirdin ya bedava diye yapıyorum. Normalde yemem hakikaten.
Oğlum ne iştahlı yedi ya. bin üç yüz kalorilik iştahlı iştahlı yedi.
Çok çok şekerli değil. Hani benim için ben bunu böyle emüklemeyi
Abi sun modu almayın ne olur. Birinden dolayı kaç kişi yazamıyor. Şu an gidiyoruz.
Hayatta yemem bunu,
Direndik bayağı bir saattir.
Vay.
Bir ama yüz, yüz elli kişi banlanmıştır.
Gözüm görmesin.
Böyle.
Bir tane şuraya pizza koymadınız abi.
Abi,
Ulan hiçbir şey yemedim. Pizza koysan olur.
Pizza getir.
Şöyle bir şey olabilir mi peki Gamze? Ben bir yandan bunları yiyeyim yani böyle sağlıksız şeyler yiyeyim. Bir yandan da spor yapayım. Çok güzel bir vücudum olsun.
İmkansız.
Kendisini çok zorlar yani arkadaş.
Olur yo. Olur, olmaz diye bir şey yok.
çok, çok zorlar. Ee, ama olabilir tabii ki.
Belli bir noktaya gelmişsindir. Mesela benim gibi. Ya hedeflerine ulaşmışsındır veya hedeflerine çok yakınsındır. Ara sıra haftada bir iki gün kendini ödüllendirebilirsin. Yani her gün her gün kötü beslenilmez ya. Yani bu Sadece sporla vücudunu değiştirmek de değil.
Asi asi asi.
Sağlık için de çok kötü bir şey.
Tabii ki ameliyat olursun, yağları aldırırsın, estetik yaptırırsın. Ama işte dolaşım sistemini ve solunum sistemini düzeltemezsin. O sistemler bozuldu mu bir kere o ve kötü maddelerden, Onun geri dönüşü yok maalesef.
Tabii abi, sağlık farklı bir şey.
Sağlıklı beslenerek vücudun olma ihtimali tabii ki daha yüksek. Tamam mı? Daha kısa sürede daha yüksek, daha sağlıklı bir şekilde ama sağlıksız gıdalarla da vücut yaparsın. Bu net. Birçok şeyden de feda etmek zorundasın. Yaşam kalitenden, sağlığından. Sadece kaslı, iyi bir görüntü, muhteşem bir fizik içerisinin de çok sağlıklı olduğuna anlamına gelmez.
Son olarak Gamze.
Tabii canım, çok iyi vücutlu gözüküp çok sağlıksız adamlar var.
öyle bir şey Söyle ki insanlar spora başlasınlar. Onları ikna et.
İkna edeyim.
İkna etsenize beni ya.
Gelin beni görün falan.
Eğer hayatınıza sporu dahil ederseniz size zaten birçok anlamda çok faydalı olacak. Hayat kalitenizi artırabileceğiniz en ucuz şey spora gitmek. En basit şey spora gitmek. Haftada üç dört saat yapmanız yeterli. O yediğiniz tatlıyı sürekli yiyormuş gibi hissedeceksiniz. Yani hayatınız dört yüz seksen p'den bir anda dört K'ya çıkacak. Her şey daha berrak görünmeye başlayacak. Daha mutlu olacaksınız. Yani eğer kendinizi baklavayla tatmin ediyorsanız, kolayla tatmin ediyorsanız...
Ediyoruz.
Bence siz neleri kaçırıyorsunuz bir düşünün tekrar.
Birçok tartışma konusu e, gündeme geliyor. İşte şu diyet mi, bu diyet mi, diyet yapsak mı, yapmasak mı, bu supplementları mı alsak,
<laughs> Ben spora B B yazmış Taurus
bu ilaçları mı içsek vesaire vesaire vesaire. Hala hiç kimsenin hemfikir olabildiği bir konu yok ama herkes şu konuda hemfikir. Hareket eden her zaman sağlıklıdır.
Doğru.
İlk başlarda başladığınız zaman herkes size çok garip bakabilir.
Hareket
Sanki bu dünyadan değilmişsiniz gibi. Hiçbir şey sizi vazgeçirmesin. Bir şey sizin için doğruysa o yolda yürümeye devam edin. Bugün neden yapıyorsun diyenler yarın öbür gün nasıl yaptın diye soracaklar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Benden bu kadar.
Güzel.
Oğlum spora giden birine neden spor yapıyorsun diye biri soruyor mu la? Yani anlamadım ya da yanlış anlamış olabilirim. Okula yürüyorum, hep hareketliyim zaten, o yeter.
Harbiden spor aranızdan gidip de a- çevrenizde arkadaşlarından niye spor yapıyorsun falan diye soran maholar var mı? Allah Allah. Geri zekalı mısın? Neden spor yapıyorsun? Hayatımda böyle saçma şey görmedim. Aptal. <laughs> Ne geri zekalı insanlar var ya. Yok abi ben spor yapamıyorum edemiyorum falan böyle bir şekilde üşeniyorum, ara ara kafası geliyor da. Spor yapın abi. Abonelik isteyen D M. Prime'la abone atmış. Abonelik isteyen D M bir mi? Oğlum bu ne, fake misin sen, nesin ya? Kako Bey ikinci ayını Prime'le demiş. İdiot dört lira olmuş. Abi benim ekran kartım yandı. G T A V ile elimde kaldı. Oynayabildiğim tek yüz oyun Don't Starve Together. Takaslasak olur mu? Gerçekten istiyorum oyunu. İnşallah kardeşim.
Peki teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim.
Sağ ol. Bölümümüzün sonuna geldik. Teşekkürler Furkan.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Eyvallah abi. Bundan sonra da başlamazlarsa artık.
Onların ben ta... <laughs>
Evet, teşekkür ederim.
Ayıp oluyor.
Teşekkür ediyoruz Barış abi. Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
<clears throat>